Kavga yok. Ne oldu? Kavga yok Sansar. Herkese karışıyorsun ha. Olmaz öyle. Sansar. Sansar. Artık çocuklar yapacak şey yok. Ne olursa olmuyor.
Apo abi yağmur yine hızlandı abi.
Vallahi ne yapalım? Allah yardımcıları olsun. Biz insan olarak yatacak yerimiz yok. Merhaba arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olun, videolarımı paylaşın, beğenin. Her beğeniniz bu canlar için gerçekten ileride güzel, daha güzel imkanlarla bu canlara bakma zamanımız olur, imkanımız olur maddi manevi yönden. Lütfen kanalıma abone olun, videolarımı paylaşın, beğenin. Görüyorsunuz arkadaşlar, gerçekten yani çok zorluk çekiyorum. Keşke gücüm olsa onlara mama istasyonu yapsam, kulübeler yapsam, daha güzel bir şartlarda onlara bakabilsem. Ama gücüm yok o kadar. Görüyorsunuz bazen yemekleri, yemek artıklarını çöplerden Lokanta çöplerinin yemek atıklarını topluyoruz. Ayıklıyoruz. Dur, yemiyorsunuz şimdi. Dur, şimdi yemiyorsunuz. Dur, ayıklayayım. Görüyorsunuz açlar. İster istemez üzülüyorum. Gerçekten akşamları gözüme hiçbir zaman uyku girmiyor. Çünkü çöpleri ayıklıyorum bazen. Bazen durumum oluyor, mama alıyorum onlara. Bazen sağ olsun bazı güzel yürekli insanlar arada gönderiyor ama bu aralar gerçekten durumlar çok kısıtlı. Allah herkesin yardımcısı olsun. Hayat zor, her şey zor. Sadece canlar açısından değil, insanlar açısından da hayat çok zor. İyi insanların durumu yok yardım etmek için. Keşke insanların yardım, durumu iyi olsaydı yardım edebilseydik bu canlara. Kendileri gelsinler, beslesinler, şey yapsınlar. Görüyorsunuz. Doğru düz bir yemek kapları yok, bir istasyonları yok. Hiçbir şeyleri yok. Yazık günah değil mi Allah için? Bak ben bu yağmurda geliyorum, bunları bakıyorum. Hayır sarı, kavga yok, kavga yok. Bu yağmurda, bu şeyde ben geliyorum Allah için onlara yardım ediyorum, şey yapıyorum. Siz de etrafınızda bir sokak hayvanı varsa lütfen Allah için yardımcı olun. Çünkü Allah'ın sessiz kulları bunlar. Yarın öbür gün mahşer gününde bunlar kat kat hesabı sorulacak. Bunlardan bunlar insanoğlunu hesabı soracak. Aç kaldılar, perişan oldular. Kimin umurunda? Arkadaşlar lütfen Allah rızası için etrafınızdaki sokak hayvanlarına sahip çıkın. Bir kap su, bir kap mama vermeyi unutmayalım. Bunlar can, Allah'ın sessiz kullarıdır bunlar. İnsan olarak gerçekten vicdanlı, merhametli olmamız lazım. Sevgi paylaşırsak güzeldir. Bir insanın bir cana verebileceği en ölümsüz hediye sevgidir. Sevgiyle, saygıyla yaşayalım hayatı. Her yerde mutluluktan çiçekler açsın. Kimseyi kırmayın, incitmeyin. Ölümlü dünya. Yaşam bütün canların hakkıdır. Kimsenin kimseyi kırma, incitme hakkı yoktur. Biz insanlar toprağı, topraktan bütün zenginliği yeryüzüne çıkarıyoruz. Altın, gümüş, araba, yat, gemi, villa yapıyoruz. Bu yaptığımız her şey yeryüzünde kalıyor. Yeryüzünde bir tek can kalmıyor, can. Yeryüzünde bir tek can kalmıyor. Canların kıymetini bilin, ölümlü dünyadır. Gördüğünüz, yaptığınız her şey, ev, taş, beton, araba, her şey yeryüzünde kalıyor. Ne önemi var yani? Bir canın kıymetini, yaşantısını mutlu edemiyorsan, bir canın ömrünü uzatamıyorsan, aç susuz bırakıyorsan, yaşamanın da bir önemi yok, bir anlamı yok. Dünyamızı güzelleştirelim. Güzelleştirelim dünyamızı ya. Herkese sevgi saygıyla yaklaşalım. Kimseyi kırmayın, incitmeyelim.
Allah sonumuzu hayır etsin. Arkadaşlar lütfen rica ediyorum. Videolarımı paylaşın, beğeni atın. Ben bu canlar için uğraşıyorum. Kurban olduğum Rabbim inşallah, inşallah durumumu iyi eder. Ve bu canlara güzel bir yuva yaparım, güzel bir alan yaparım. O zaman benim için rahat eder. Ben o zaman işte ölürsem de gözüm o zaman açık gitmez. Bu kadarını söyleyeyim.
Allah uzun ömürler versin abi.
Sağ ol, Allah razı olsun.